Herkese merhaba arkadaşlar. Günün kuponunu yaptık. Bugün sistem kuponu yapacağız arkadaşlar. yedi maç çıkarttık. İlk maçımız arkadaşlar Letonya Ligi. Ee, Riga Skola maçına bakalım arkadaşlar. Tercihimiz burada ikiden sıfır olacak on iki elli oranla. İkinci maçımız arkadaşlar Slavia Prag olacak. Sparta Prag'la maç. Burada tercihimiz ikiden sıfır oldu arkadaşlar. Üçüncü maçımız arkadaşlar Dinamo Bükreş maçı. Burada birden sıfır oynamak istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle bu üç maça tek bir kupon yapacağım ben. Sistem iki üç olarak. Bu aklınızda kalsın. Yani burada ben size yedi maç vereceğim. yedi maçı da tek kupona koymayın. Yani bu şekilde bir sistem yapmayın. Dilerseniz e, verdiğim yedi maça da arkadaşlar kaç gol var olarak oynayabilirsiniz. Bu da size söyleyeyim. E, daha mantıklısı budur yani. Kuponu ikiye bölüp karşı gol varla misli basmak ya da tek ma- tek yedi maça tek kupona yedi maç koyup karşılıklı gol var olarak oynamak. Bu ilk kuponumuz sayalım arkadaşlar. Sonra canlı maçlarımız var saat dokuzda başlayan Odense Silkeborg maçı arkadaşlar. Burada e, gollü beraberlik bekliyorum. Canlı maç olduğu için arkadaşlar bunu canlı oynayacağız. Akşamı bekleyeceğiz. Yani bunun için ekstra bir kupon yapmayacağız arkadaşlar. Bunu sadece size görmeniz için tek bir kuponda hepsini topladım. E, diğer maçımız arkadaşlar Sion Basel olacak. Bence gollü maç olacak arkadaşlar. E, Sion tarafına çok yakın bir maç. Basel tarafına çok yakın bir maç. Ben Basel daha ağır bastığı için arkadaşlar üç iki Basel skorunu aldım. Ama maç dediğim gibi yani üç bir ya da üç iki Sion tarafında da olabilir. Ama maç dediğim gibi arkadaşlar iki iki skoru görecektir rahat olarak. Bu yüzden de gollü bir maç bekliyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Avusturya Viyana maçı var arkadaşlar. Bunu direkt karşı gol olarak geçin. Zaten maç gece canlı olarak yayınlanacak tekrar yirmi bir otuzda. Son maçımız arkadaşlar Luga maçı yirmi iki kırk beşte başlayan, buna birden sıfır dedik arkadaşlar. Ee, ilk yarı sıfır beş üstü alıp ikinci yarıda karşı tarafın sıfır beş üstünü alarak oynayabiliriz deplasman takımın. birden sıfır ya da ikiden sıfır bekliyorum bu maça. birden sıfır analizlerinde daha ağırlık bastığı için arkadaşlar birden sıfır tercihini aldım. Hadi dilerseniz dediğim gibi canlı olduğu için maç arkadaşlar ilk yarı sıfır beş üstünden değerlendirin. İkinci yarıda deplasman takımı sıfır beş üstünü değerlendirin. Yani burada ben size birden sıfır gösteriyorum diye direkt birden sıfır olarak oynamayın arkadaşlar. Yani canlı bu maçlar sonuçta. Bu maçta her şeyini değerlendirmeye çalışın. Avusturya ben maçı dediğim gibi arkadaşlar karşı gol var olarak girebilirsiniz. Sion Basel maçında ilk yarıdan Gol olacaktır arkadaşlar. Ee, ilk yarıdan bir gol olsa da ikinci yarıdan da daha tempolu bir maç olacaktır. Ben ortalama dört golün burada rahat gelebileceğini bekliyorum. dört beş gol rahat gelecektir. Odense Silkeborg maçında da arkadaşlar dediğim gibi golle beraberlik bir bir ya da iki iki beraberlik olabilir. Ama ben dediğim gibi golle bir beraberlik bekliyorum. Bu dört maç arkadaşlar canlı olduğu için bunu kuponlarda değerlendirmeyin. Maçlar başladığı zaman canlı olarak değerlendirin. Benim nacizane tavsiyem. Çünkü iddaa o şekilde oynanır. Bu şekilde paralar kazanılır arkadaşlar. Diğer yukarıda gördüğümüz üç maçta da arkadaşlar e, sistem iki üç yapacağım ben. Rigas Skola maçı arkadaşlar ikiden sıfır. Sparta Prag maçı arkadaşlar ikiden sıfır ve Bükreş maçı da birden sıfır olarak tek bir kuponla sistem iki üç olarak arkadaşlar iki üç misli bir basacağım. Nasıl olsa gecenin dört maçında canlı maçlarda arkadaşlar paramızı fazla çıkartacağız. Ee, burada da oranımızı değerlendirmiş olacağız ilk üç maçta. Hem de takip etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bu on iki elli oranları arkadaşlar size bahsettim ama e, her gün sonucu farklı geliyor. Bu yüzden en başarılı sonuç arkadaşlar cumartesi günü aldık biz burada. E, pazartesi günü arkadaşlar e, maç sonu bir, salı günü ise arkadaşlar hepsi handikap sıfır olarak bitiyor. Yani bunları ben gün gün takip ediyorum. Hepsini de tek bir e, şeyde videoda size paylaşacağım. İşte cumartesi günü görürseniz bunu oynayın veya pazar günü görürseniz bu şekilde oynayın. İşte çarşamba günü görürseniz bu şekilde oynayın diye. Hepsini size değerlen, den, den, e, anlatacağım uzun uzun. Bu yüzden on iki el oranlar arkadaşlar benim için değerli. Bunları burada hem takip etmek için oynuyorum hem de gün gün not alıyorum arkadaşlar. Ee, bir yerden bir şekilde para kazanmak kolay ama daha yüklü maçlarda daha yüklü oranları kazanmak biraz zahmetli, meşakkatli oluyor. Dediğim gibi sürekli takip ediyoruz arkadaşlar. Ee, bazıları bazı günlerde örneğin yanlış hatırlamıyorsam e, Cuma, Cuma günü hepsi mesela dört beş gol olarak bitiyor arkadaşlar. Yani bunların hepsini size tek tek videoda değineceğim arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şans. Bu maçları nacizane takip ederseniz de sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar tekli maçları canlı değerlendirin. Bu yedi maçı tek bir kupona koymayın. Herkese bol şans, bol kazanç.